Bölüm üzerinde şahısları adına Sayın Sedef Küçük, İstanbul Milletvekili. Sayın Küçük, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dört yüz yetmiş üç sıra sayılı kanun tasarısı üzerine söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, bildiğiniz gibi otuz bir Mayıs'tan bu zamana kadar dünya iki farklı Türkiye'ye tanıklık etti. İlk olarak Türkiye gençliğinin yükselişine tanıklık etti. Hakarete karşı mizahla, sopaya karşı kitapla, tomaya karşı gitarla, biber gazına karşı Twitter'la cevap veren bir gençliğe tanık oldu dünya. Öte taraftan bu gençliği biber gazıyla, polis copuyla ezmeye çalışan bir iktidara tanıklık etti. Bir taraftan her türlü ötekileştirmeyi ve aşağılamayı reddeden, tüm halkın kaderinin ortak olduğunu gösteren bir gençliğe tanık etti dünya. Öte taraftan kendi toplumunu yüzde hesaplarıyla bölen bir iktidara. Gençlerimiz yalnızca bize değil, tüm dünyaya bu yüzde hesaplarına rağmen bir arada yaşanabileceğini, dayanışmanın tomadan da, biber gazından da, coptan da güçlü olduğunu gösterdiler. Bir tarafta yaratıcı bir aklı gördü dünya, diğer tarafta inanılmaz bir akıl tutulmasını. Dünya bunlara tanıklık ederken, Taksim'de gençler özgürlükleri için baskıya karşı meydan okurken, siz o meydanın taleplerini okuyamadınız. Taksim meydanından yükselen özgürlük çığlığını duymadınız. Gaz sıktınız kentlerine sahip çıkan çocuklara. Sandınız ki üç beş ağacı korumaya çalışan üç beş genci ezer geçeriz. Ama on binler oldular. Özgürlük isteklerini tüm dünya duydu, bir tek siz duymadınız. Sandınız ki medyaya üç maymunu oynatırız, gelip geçer. Siz kulaklarınızı kapattıkça on binler, yüz binler oldu. Gençler, her kentte meydanları dolduran insanlar sizin hoşgörünüze de horgörünüze de ihtiyacımız yok dediler. Bize saygı duymak zorundasınız dediler. Ayyaş dediniz, çapulcu dediniz, faiz lobisi dediniz, dış mihraklar dediniz, yedirmeyiz dediniz, camide içki içtiler bile dediniz. Yetmedi. Halkı böldünüz. Ülkenin geleceğinin, ülkenin yarınlarının üzerine tomalarla yürüdünüz. Su, sık, su sıktınız. Kendi insanlarınıza böcekmiş gibi gaz sıktınız. İnsanlar öldü, insanlar yaralandı, insanlar gözlerini kaybetti. Ama bakın hala bir ağaç gibi dimdik ayakta duruyorlar ve artık bir orman olduklarını da biliyorlar.
Bu insanların neden sokağa döküldüğünü, bu direnişin, bu dayanışmanın ne olduğunu doğru anlamak gerekiyor. Bu insanlar benim hayat biçimime saygı duy diyor. Benim tercihlerimi aşağılama diyor. Bana otoriter devlet dilini kullanma diyor. Benim ağacımı kesme, parkıma A V M yapma diyor. Bana belli bir yaşam tarzını dayatma diyor. Benim bedenim ve seçimlerim üzerinde hak sahibi değilsin, benim adıma konuşma diyor. Bırak ben de söyleyeceğimi özgürce, korkmadan, başıma yarın ne gelir endişesi olmadan söyleyeyim diyor. Bunları benden almaya çalıştığın için, özgürlüğüme müdahale ettiği için meydandayım diyor. Ama artık korkmuyorum, korku duvarını aştım diyor. İşte bu yüzdendir ki Taksim'e giden bütün yollar kapansa da bize her yer Taksim, her yer direniş diyor. Değerli milletvekilleri, şimdi oturup düşünme zamanı. Yalnızca iktidar için değil, toplumun her kesimi için düşünme zamanı. Şimdi sağduyu zamanı. Şimdi kırılan gönülleri onarma zamanı. Artık sesi yüksek çıkanın değil, sesi çıkmayanın da haklı olduğunu görmek zamanı. Artık demokrasinin yalnızca sandık olmadığını, bu toplumun her bir bireyinin de söyleyecek sözü olduğunu teslim etme zamanı. Eğer düşünmezsek, eğer aklı selimle davranmazsak, eğer böyle bağırmaya devam edersek, eğer marjinal diye en basit talepleri ötekileştirirsek ve bu ötekileştirmenin toplumsal barışı da bozacağını görmezsek, yalnızca ülkenin istikrarını değil, korkarım ortak geleceğimizi de kaybederiz diyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Küçük.